Herkese merhabalar. Ekranda görmüş olduğunuz soruyu geçen günlerde sosyal medya hesabım üzerinden paylaşmıştım ve bununla ilgili çok fazla soru aldığım için sizlere datif konusunda artikeller üzerinde ne gibi değişiklikler oluyordu, bunları kısaca bir hatırlatmak istiyorum. Sorumuz görmüş olduğunuz gibi cep telefonu kime ait? Wem gehört das Handy? Wem kime demek? Gehört ait olmak anlamına gelir. Gehören ait olmaktır. Ama burada tek bir şeyden bahsedildiği için de gehört şeklinde yazılmıştır. Örneğin das Handy yani cep telefonu yerine çoğul olan bir kelime olsaydı o zaman gehören şeklinde olacaktı. Şimdi cevaplarımıza bakalım. Das Handy gehört der Frau. Das Handy gehört der Frau. Cep telefonu kadına ait. Gehören'den sonra hemen artikelimize bakıyoruz. Die olması gereken artikelimiz der'ya dönüşmüş. Neden? Die Frau kadınken artikellerde datif konusunu hatırlayalım. Die artikeli der'ya dönüşüyordu. O yüzden cep telefonu kadına ait demek için der Frau şeklinde artikelimizi değiştirmiş olduk. Der Frau kadına demek. Das Handy gehört dem Mann. Das Handy gehört dem Mann. Cep telefonu kime ait? Adama demek için der Mann adam demekti. Ama artikelimizde değişiklik olması gerektiği için dem şeklinde değişiklik oluyor. Adama ait demek için dem Mann şeklinde. Das Handy gehört dem Kind. Das Handy gehört dem Kind. Das Kind çocuk demek. Datif konusunda das artikeli dem'e dönüşüyor. O yüzden cep telefonu çocuğa ait demek için dem Kind şeklinde artikelimizde değişiklik yapmış oluyoruz. Akuzatifte sadece tek bir artikelimiz değişirken datifte bütün artikellerde değişiklik oluyordu. Genetifte de artikellerin durumuna bakarak kelimelerin sonuna s takısı ya da farklı n takısı gibi çoğullarda gelmeler oluyordu. Bununla ilgili akuzatifle ilgili, datifle ilgili ki videom var. İsterseniz bunlara bakabilirsiniz. Datif konusunda eğer artikellerin değişimini tam olarak bilirseniz inanın cümle içerisinde çok fazla sorun yaşamazsınız. Burada bilmemiz gereken die artikeli der'ya, das artikeli ve der artikeli dem, çoğul olduğu zaman yani plural olduğu zaman da den şeklinde ve kelimenin sonunda n takısı geliyordu. Evet, bununla ilgili böyle kısa videolarım devam edecek. Sosyal medya hesabımdan paylaşmış olduğum sorulara çok fazla cevap geldiği zaman hepinize cevap vermek adına buradan kısa bir video ile sizlere konuyu açıklamış oldum. Umarım sizlere faydası olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.